Parti gözetmeksizin olan önerilerimiz diyoruz. Aday aday olmak medeni bir cesaret örneğidir. Anayasal bir haktır. Aday aday olmaktan çekinmeyin demişiz. Çekinmediniz, isteyenler aday adayı oldu herhalde. Yok eğitimi eksikmiş, yok ekonomik durumu zayıfmış, aldırmayın. Projeniz ve vizyonunuz varsa ve liyakatiniz olduğunu düşünüyorsanız hemen sahaya çıkın. Meydan sizin. Hatta vizyonunuz, projeniz, liyakatiniz olmasa da aday aday olabilirsiniz. Listeye giremeseniz bile hem o partili olduğunuz tescil olur, hem reklamınız olmuş olur. Yapıyoruz işte, buradan bize söylüyoruz. Aday adayların hepsini söylüyoruz. Başta da söyledik. Liyakatli olsanız olmasanız da dedik ama reklamınız olur. Hani bunu cesaret için söylüyoruz. Biraz da siz toplumun, halkın sorunlarıyla, memleketin sorunlarıyla hemhali olun diye bu maddeyi koyuyoruz. Kim bilir sonra bazı kapılar size kolay açılır demişiz. Aday adayı olurken sizin düşüncelerinizle uyuştuğunu inandığınız bir partiden aday olun. Çok önemli. Yani çok aşırı zıt kutuplarda bir görüşünüz var. Olabilir. Demokrasi bu işte zaten. İnsanların değişik her türlü görüşü olacak ki bizler de ona saygı duyacağız. Saygı duymayı öğreneceğiz ama ona göre, ama doğruları da söyleyeceğiz. Liyakatli bir şekilde de olması gereken önerileri söyleyeceğiz. İşin de doğru yapılmasını sağlayacağız. Buna bir çaba sarf edeceğiz. Hepsi bu. Sırf yani inandığınız partiden aday olun. Sırf rüzgar arkasından esiyor diye dün salladığınız partiden aday olursanız komik duruma düşersiniz. Kesin. Yağmurun yağdığı yere sermek için sırtınıza tarlayla gezmeyin. Yorulursunuz. Bazen yağmur yağar, sel olur, tarlada elden gider. O yüzden kendi inandığınız yolda yürüyün diyoruz. Yancı aday kullanmayın. Yani kendinizi dev aynasında liste başı görüp aday adayı sayısı yüksek olsun diye önünüze gelene aday ol demeyin. Aday ol dediklerinize de hakarettir bu. Yani ben biri oldum, siz gelirseniz de iki olursunuz diye kendinize de yancı belirlemeyin. Herkesin bir onuru, gururu, bir şerefi var. Herkesin de hakkı, herkes de birinci sıra adaydır. Aday adayı olan tüm arkadaşlarımız da amaçları memlekete hizmettir diyoruz. Dev aynası demişken ben liste başıyım, sen ikiye öbürünü üçe yazayım diyenlere gülün geçin. Tüm partilerde son sözü genel başkanlar söyler. Nice liste yapanlar adaylar açıklanınca kendi adını listede bile göremez. Ben bir aday olayım da aşımı Herkes duysun, ileride başka makamlara gelmemde fayda olur diye düşünmeyin. İsmimi herkes duysun, başka makamlara gelirim diye de düşünmeyin. Böyle düşünüyorsanız bu da yanlış bir düşünce. O başka makamlara kişiliğinizle, birikiminizle oturun. Sahte adaylıklarınızla değil. Evet, makamlar liyakat makamıdır. Makamlara kişiliğinizle, karakterinizle, liyakatınızla oturun. Yoksa böyle şeylere düşmeyin. Belki diyor o makamlara oturursunuz ama makamın görmesi gereken saygıyı da görmezsiniz o zaman demiş. Öyle atamayla gelirseniz sırf aday aday oldum, kendimi lanse ettim, ben de buraya bir atanayım gibi düşünüyorsanız orada saygı görmezsiniz. Velev ki liste yapıyorsunuz. Sözde yetki aldınız. İnsanların çoğunda bu vardır. Böyle yaparlar aday adayları. İnsanlara seni 2'ye 3'e yazayım da sonra belediye başkan adayı yaparız diye rüşvet vermeyin veya adaylık başvurusu yapmazsan seni belediye başkan adayı yapmayız diyerek tehdit etmeyin. Bu tavır sizin önce ve sadece kendinizi düşündüğünüzü gösterir. Liste sizin ikbalinizin devamı için oyun oynayacağınız bir mecra değildir. İyi dinleyin bunları. Adaylık talebinizi başkalarının size göre kötü veya zayıf yönlerini anlatıp durarak kendinizi ehveni şer olduğunuz için aday olmanız gerekiyormuş gibi konumuna düşürmeyin. Kendi yeteneklerinizi ön plana çıkarın. Yani karşıyı karalamayın. Karşıyı şikayet etmeyin. Siz kendinizi anlatın. Kendi projelerinizi anlatın. Kendi yetilerinizi anlatın. Kendi kabiliyetlerinizi anlatın ki insanlar öyle kalsın. Hani tabiri caizse kendi deyimimizle bel altı asla yapmayın. Karşıyı rencide edene kadar kendinizi anlatın. Bu daha yumuşak bir dildir. Daha saygın göreceğiniz bir ortamdır diyoruz. Adaylık genel başkan ve genel merkez teveccühüyle olur. Oralarla arayı iyi tutun. Ama seçilmek sizin ve partinizin vatandaştaki karşılığı ile mümkündür. Evet, adaylık genel başkan ve genel merkezler statüsünde olur. Bünyesinde gerçekleşir. Arayı iyi tutun orayla. Yalnız sahada seçilmek vatandaşın, halkın teveccühüyle olur. Bunu da unutmayın. Buradaki karşılığınızın olmasıyla mümkündür. Seçilebilme durumunuzu kendi tabanınızın çabasına ve tabandaki sevgi ve saygınıza endeksleyin. Filan partinin tabanı kendi partisine kızarsa bize oy verir diye saçma bir beklentiye de kapılmayın. Kendiniz anlatın yani. Kendi tabanınıza sahip çıkmazsanız dökme suyla değirmen döndüremezsiniz. Çok önemli. Bulunduğunuz ilde Adaylık için kimseye bel bağlamayın. Aday belirleme yetkisine sahip olan herkes önce kendini yazar. Oraya çıktığınızda insan yaşadıklarıyla, geçmişiyle, liyakatiyle, öngörüsüyle, donanımıyla kendini yazar zaten. Size de etinizden, sütünüzden en çok yararlanacağı bir yerde değerlendirir sizi de. Amacınız vekil olmak değilse tabii karşılıklı pazarlıklarla bir orta yol bulursunuz. Ama o da yetki kullananın da adaylığı paravan olarak kullananın da kalitesini gösterir. Çok önemli bunlar. O yüzden kendiniz olun, aday olun, aday adayı olun. Herkese saygı duyun. Adayları genel merkezler ve genel başkanlar belirler. Bunu çok net bilin. Kimseyle de ucuz paravan pazarlıklara girmeyin diyoruz. Temayülden ben çıktımlara inanmayın. Temayüller burada yapılır. Şimdi haber vereceğim birazdan yerel haberlere geldiğimizde AK Parti'de temayül yoklaması yapıldı hafta sonu. Burada ben çıktım falan yok. O genel merkezlerde kalır ve gizli kalır. Bir siyasetçi olarak söylüyorum bir taraftan. Nasılsa sonucun resmi olarak ortaya konma ihtimali yok. Söyledim. Yani o resmi ihtimal yok yani sonucu koymayacaklar. Bazı partilerde gaz almak için yapılıyor zaten bu temayül yoklamaları. Yani yönetimin, üyelerin gazı alınmak adına yapılıyor bu temayüller. Bunu da bilin. Bu da net. Aday adayı olana kadar ne ektiyseniz onu biçersiniz. Kesinlikle. Şimdi hiç sahada yoksun. Devletin faaliyetlerinin hiçbir noktasında yoksun. Ölüde yoksun. Düğünde yoksun. Acıda yoksun. Sevinçte yoksun. Şehrin bir faaliyeti var, yoksun. Bekle, bekle, bekle. Geldi. Bugün ben aday olayım. Yok öyle bir dünya. Emin ol senden çok daha yeti insanlar var yani. Var. Hiç kimse kendini çok daha akıllı hissetmeyecek diyoruz yani. Siyasetin anahtarı insan biriktirmektir. Bu en önemli maddedir. İnsanlara yardımcı olun. Yani evet, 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 evet deyip de o telefonu kapatıp haydi be. Yapıyorsunuz ha bunu. Yapmayın. İşte şimdi hesabını görürler. İnsan biriktirin. İnsanlara yardımcı olun. Aday olmazsanız acımasız bir şekilde öz eleştiri yapın. Kendinizi eleştirin. Kendinizi eleştirin. Sonraki süreçte aynı hataları yapmayın ve insan biriktirmeye bakın. 5 yıl çok çabuk geçer. 5 yıl çok çabuk geçer. İşte bazı insanlar 2018 seçimlerinde gördüm bu sahada.
Öyle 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 şeyler yaptı. İşte bak geçti 5 yıl. Bugün seçim var. Anlattık, anlamamışlardı. Siyaset girişi olan, çıkışı olmayan bir kafestir. Gerçekten öyledir. Siz de artık kafese girmiş oldunuz, çok geçmiş olsun. O aday aday olan arkadaşlara söylüyorum. Siz de o kafese girdiniz, geçmiş olsun. Artık çıkamazsınız. Söz ağızdan çıkana kadar sizin esiriniz, ağızdan çıktıktan sonra siz sözünüzün esirisiniz. Dikkatli konuşun, yapamayacağınız sözleri vermeyin, inanmadığınız şeyi söylemeyin. Çok önemli. Çünkü vatandaşlardaki bu algı kesin, bu var. Aynen şimdi bir vatandaş Özkaraca olarak konuşuyorum. Söyleyecek ve gidecek. İşte bunu geçmişteki yaptığınız, hani tarlada izi olan diyoruz ya, oradan meydana çıkacak. Oradan hesabını görecekler. Evet, bu bize bakar. Bu bakacak bu memlekete. Var. Bir de bu boş. Bu da var. Bunu sahada göreceğiz diyoruz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde vekillik zor zanaat. Siz yasa yapmakla yükümlü bir göreve geliyorsunuz. Ama vatandaş sizden iş, aş, tayin, terfi, hasta tedavisi, yatırım, istihdam isteyecek. Allah yardımcınız olsun yeni sistemde. Hepsinin yardımcısı olsun. Tüm illerde siyasete devam edeceksiniz. İleriki zamanlar içinde söylüyorum. Liste belli olduktan sonra listede yoksanız ortadan kaybolmayın. Teşkilat bunu bir kenara yazar. Hani böyle bir nokta koysanız da yazar ha. Her faaliyetiniz. Emin olun sahaya çıktığınız an yaşamış olduğunuz her şey önünüze serilir. Söylerler, yaparlar. Bunlar karşılaşacaksınız. Seçimden sonra kenara çekilmeyin, ortalık boş kalınca fareler cirit atar. Hiç ummadığınız adamlar gelir. Hiç o görüş, ideoloji, sistem, o parti, o liyakatla ilgili hiç alakası olmayan, hiç adı sanı olmayan insanlar meydana çıkar. Sağdan çekilmeyin diyoruz o yüzden. Aday adayı sürecinde biraz uzun olacak ama bugün bununla devam edeceğiz. Haber başlıklarımızı vereceğiz. Aday adayı sürecinde fazla tantanalı, gövde gösterili billboardlara araba giydirmeli çalışmalar yapmanıza gerek yok. Kimse onlara bakmıyor. Ama sizin ruhunuzu okşayıp mutlu ediyorsa, yeterince de bütçeniz varsa yapın. Bir zararı da olmaz diyoruz. Bunları aday adaylarımıza söylüyoruz. Tavsiyelerimiz hepsi için. Kilis sevdalısı, dava adamı, halkın adayı, sizden biri gibi sıfatları sık kullanmayın.
Bunu bir daha söylüyorum. Kilis sevdalısı, dava adamı, halkın adayı, sizden biri gibi sıfatları sık kullanmayın. İnandırıcılığı düşük olur. Öyle yaşıyorsanız bu sıfatları vatandaş sizin için kullanıyorsa o zaman değerlidir. Yani siz söylemeyin biz Kilis sevdalısıyız, halkın adamı yok. Vatandaş söylesin. Bunu da tarlaya ektiğinizle söyletirler. Öyle son gün çıkıp ben dağdayım, şurayı okudum, şuyum, etiketim bu. İyi, gez gez gel. Başka yerlere yatırımını yap. Gel bu memlekette ben de varım diyor. Yok böyle bir dünya. Bu şehir buna geçit vermez. Bir kere bunu kafanıza yazın. Çok var da bu anlatacaklarımız. Kitap olur yazsak, emin olun kitap olur yazsak bir gün yazarım da emin olun. Size en iyisi içinizden nasıl geliyorsa öyle yapın diyoruz. Zaten yazılı kuralları olmayan bir alan bu alan. Her an her şey olabilir. Hepinize başarılar diliyorum. Diliyoruz. Ülkemiz, milletimiz, Kilisimiz için, sizin için en hayırlısı olsun diyoruz. Tüm aday adaylarımıza lütfen dilimizi de yumuşatıyoruz diyoruz. Evet.